Herkese selamünaleyküm dostlar. Ne haber? Nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün sizlerle bir Şahin Park 2 oynayacak Türk oyunu. Zaten Şahin bize ait. Hemen arkadaşlar oyunu kısaca tanıtayım. YouTube var, Facebook var. Bunları herhalde paylaşıyorsunuz. Hemen ayarları size göstereyim. İşte böyle direksiyon ayarları, vites manuel ya da şey falan kullanabiliyorsunuz. Türkçe dil falan. Hemen garajımıza giriyoruz. Böyle renklerimiz, jantlarımız, rüzgarlıklarımız, cam falan, işte renk, cam renkleri değil mi? Aynen. Camın renkleri falan. Öyle tarz şeyler arkadaşlar. Sonra süspansiyon. Zaten onu oyun içinde yapabiliyorsunuz. Durun, benim sesim duyulmayacak lan şimdi bir de. Kaplama falan yapabiliyorsunuz. Ben kaplamaları size ufacıktan göstereceğim. İşte böyle alev falan. Sonracığıma bunu yapacağınız. Arkadaşlar tabi oyunda hemen bu parayla başlamıyorsunuz. 17.000 lira küsuratla başlıyorsunuz. İşte neon var. Şoför seçebiliyorsunuz. Korna seçebiliyorsunuz. Hemen size kornaları kısaca bir göstereyim. Böyle. Bu da böyle. Bu da böyle. Oy. İşte bu da böyle. Böyle. Bu da işte böyle. Sonra işte farları seçebiliyorsunuz. Yani renkleri, anten, tavan, tampon falan filan işte. Plakaları, şeyleri. O zaman hemen bir detaya girelim. Ne yapalım? Kara kara ke çi. Kara geçi yapalım. Kara geçi. Ama olmadı değil mi? Dur, olmadı, dur. Dur. K R G Y Ç. Evet, buldu. İyi, bu en azından parasız, diğerleri çok pahalı ya. Ha, harbi diyorum. Ne yazalım? Herkes yolunda. Aa, olmuyor. Olmuyor. Harfler büyük olunca o zaman herkes dur yolunda nokta 20. Aa, hay ananın. Herkes yolunda 21.
Ama herkes yolunda 21. Neyse, yapacak bir şey yok. Böyle işte koltuğunu seçebiliyorsunuz. Direksiyon, motor. Hemen motor seslerini dinleyelim. Bakın. Böyle. Buna anasını satayım. Şey mi çalıştırıyorsun? Bu da böyle. Sevmedim. Sevmedim. Olabilir. Olamaz. Neyse, bunları uzun uzun şey yapacağız zaten. Ha, geliştirmeye girmedik. Şimdi diyeceksiniz İbne niye geliştir? Geliştirmede de şöyle şeyler var arkadaşlar. Hemen giriyoruz. Bu arkadaşlar hani resminden anladığıma göre hani böyle bom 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 ta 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 diye patlıyor yani silah sıkar gibi. O bu ibre ne ibresi olduğunu çözemedim. Turbo herhalde. Bunu da çözemedim. Bunu da çözemedim. Bunu da çözemedim. Terazi gibi. Bu sensör, onu çözdüm. Şahin'de sensörün ne iş var oğlum? Zaten parça parça ucuz. Hemen işte haritalarımız serbest, akrobasi, yarış pisti, kariyer, drift, toplama, rampalar, park etme, gece falan. İşte bunların hepsini iki kez şey yapıyorsun. İki tane var, üç tane var. Akrobasi 1, akrobasi 2 diye öyle şeyler gidiyor. Tabi bu haritaların hepsi parayla arkadaşlar. 100 binden aşağı harita yok. Akrobasiye giriyoruz. Ben oynadım demiştim arkadaşlar. Hemen 7'de kalmıştık. Hemen size hemen Şahin'imizi böyle güzelce ne gösterelim. Bu böyle hali. Böyle hali. Şimdi bu da işte dörtler yanmış hali. Bu da kornası. İşte sonra sileceğimiz var. Sonra işte sis lambalarımız, normal farlarımız. Bu da çok beğeneceğiniz bir şey. Egzoz arkadaşlar. İşte bu da sağ sinyal, sol sinyal. Bu da işte radyo. İnternetiniz olması lazım. Şimdi diyeceksiniz ki bunlar ne? ABS şey. Bunlar arkadaşlar aracın drift yapmasına ne, ses zaten kalkma sesinden belli oluyor. Bir de lastik zero kalıyor, görüyorsunuz. Bu TCS arabanın kaymasına zaten şey yapan o. O yüzden şey. Evet, şimdi süspansiyon. Hazır ayaktayız. İşte görüyorsunuz. Bu kadar kalkıyor. Arabayı yakınlaştıramıyorsunuz. İşte böyle arkayı böyle. Hop, otomatik olarak zaten önü de öyle attı. O yüzden Şahin'i basık severler için arkadan bir iş telif yemek için Şey diyecektim de şarkı koyayım diyecektim de yapmayayım, telif yeriz. Ne koyacaktım hemen? Mustafa ne yok lan, Cengiz Kurtoğlu, ne Mustafa'sı ya? Küllenen aşk. Yıllardır aşkın küllenmiş aşkın benle. Arkadaşlar eğer böyle araba olduğu zaman geri vites alıyorsunuz. Şunu şöyle basıyorsunuz bir kere. Hop, olduğu yerde direkt. Şöyle, evet. Yıllardır küllenmiş aşkım var bende. Tabi süspansiyon aşağıda olduğu için arabanın düz gitmesi biraz daha zorlaşıyor. O yüzden ben P'ye getiriyorum. Hem önü hem önü A'ya getiriyorum. P'yi şeye. Yıllardır küllenmiş aşkım var bende. İşte, ulan şarkıyı unuttum ya. Allah da kahretme. İşte arkadaşlar böyle. Hemen şöyle de bir içinden göstereyim. İşte ibre böyle. Bence güzel, hoş. İbresi hoşuma gitti ama herkesin sevmeyeceği bir şey hemen size göstereyim mi? İşte zaten şimdi fark etmişsinizdir. Şimdi direksiyona iyi bakın. Hem soldaki şu direksiyona bakın hem de sağdakini. Şu normal direksiyona. Bakın şimdi. Direksiyonu böyle çeviriyorum ve direksiyonun döndüğü şey yarım bile değil. Bari bir tur dönse eyvallah diyecek. Ama bir tur bile değil. İşte ne yapalım? Hemen şöyle tüh çarptık. Basalım o zaman kardeşler. Egzozumuzu açtık. Uy babanın derdi. Ha, kurnazlık yaptım. Eğer yapmasaydım oraya gidecekti. Şimdi size şu TCS'yi bir kapatalım. Hemen şöyle bir duman çıkmıyor. Of. Duman tabi daha çok fazla çıkıyor da. Ananın. Bakın işte arkadaşlar, şimdi araba böyle oldu. Bunu indiriyoruz. Şunu şöyle kaldırıyoruz. Şunu da şöyle yapıyoruz. Tabi bunu yapmak için biraz şey olması lazım. İşte bak ki duman daha çok fazla çıkıyor. Keşke frenle gaza bastı. Ananın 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 ananın. Hayır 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 hayır. Aman ya. O ama ulan çıkar arkadaşlar inşallah. Bakalım. Oyunun bug'ını bulacağız. Oha. Hemen şöyle kırıyoruz. Oba! Tabi tam dönmesi için direksiyonun iyi olması lazım. İnşallah o direksiyon seçeneklerinde şey vardır.
Başlarım dumanına. Bu dediğiniz ne bu dört diye. Olanlar hemen yoruma bir yazsın kardeşler. Allah da kahretmesin ya. Allah da kahretmesin ya. Uçacak. Tam şeye geldiğim zaman gazdan ayağımı keseceğim. Gelemedim tüh. El freni arkadaşlar bu zırt eden. Hemen gaza köklenelim be. Şahin hadi, Şahin hadi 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 hadi. Uhuhu. Uy babanın derdine tükürem. Olmadı. Bu olacak inşallah. Azıcık sağa gitti. Azıcık sola gitti. İşte böyle arkadaşlar. Ne yapalım Allah Allah. Bunu yapmadan videoyu kapatmayacağım. Söz. Baldır bastır. Ya al işte. Ne kadar saçma. İşte abi insan tümsekten baş şey yapınca sağ sola kayar. Oha oha oha. Frenin de bu kadar kötü olduğunu. Bakın. Hemen direksiyonu kırmadan. Ya al işte ya. Yani şunu düzeltin. Yani gözünüzü seveyim ya. Yani illa şunu mu yapalım yani? İlla bunu mu yapalım yani? Allah'tan arabayı vurup kırma yok. Tamir etme gibi şeyler yok. Tabi olsa daha iyi, daha iyi gerçekçi olabilirmiş. O değil de arabanın bir de manevrası. Uy babanın derdine tüküreyim. Uy uy. Bir de şu içeriden sürmek emin olun daha zevkli. Ama bakın arkadaşlar şimdi size bir ince detay. Bakın. Adam şoförün ayna bakın. Görüyor musunuz? Her gaza basıp çektiğimde ayak şey oluyor. Çek bas çek bak. Bu güzel düşünülmüş bence. Yani dışarıdan izleyen bence müthiş. Müthiş bir şey. Gaza basıyorum. Keşke şu el frenini şeyini de yapıyor mu lan? Yok lan, vitesle oynuyor. Vitesle oynuyor. Wow. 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 Hemen dönelim. Tabi buradan dönmenin avantajları, görmenin avantajları var tabi. Ne yapalım yani? Yıllardır küllenmiş aşkım var bende. Ulan şarkının buraya kadar biliyoruz. Ondan sonrasını biliyoruz. Şarkı dinlemek için YouTube'a girip Cengiz Kurtoğlu yazabilirsiniz. Küllenen Aşk. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz buraya kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz. Bye.